Selam arkadaşlar, ben Emran ve bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama bu sefer görevlerimiz var. 4 tane görevimiz var. Birincisi Bibi'yi alıp bir düşmanı gaza iteceğiz. Jackie ile 8 güç puanı toplayacağız. Yok, 7 idi evet. 7 güç puanı toplayacağız. Bir de Colt'la 3 kişi öldüreceğiz. Bir de Daryl'la 3 ulti dolduracağız. O zaman hemen Daryl'ı seçelim ilk görevimiz olarak. Daryl bence kolay olacak. Kendisi zaten doluyor. Ama yani savaşacağız. O kadar da yani şey değil, pusmayacağız. Hemen şuradaki kutuyu alalım. 9 kişi kaldı. Sen ya şu otomatiklerde ölürsem tamam. İlk ultimiz doldu. Hemen şöyle bir kaçalım bunda. Ultimiz de yani bir işe yarasın. İlk ultimiz doldu. Şu anda bir ulti, iki ulti kazanacağız. Tamam. İkinci ultimiz de doldu. Şimdi şöyle hemen. Ben neden kullandım bunu bilmiyorum. Şuradaki Dynamite'ı almaya çalışacağım alabilirsem. Ya da Piper mı alsam? Yok. Şuradaki Dynamite'ı almaya çalışacağım. Tamam. 3 ulti doldu. Tamam, 3 ultiyi doldurduk. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Burada bir tane kaybedersek diye challenge'ı tuzlusu var. İlk challenge'ı, ilk görevi kaybetmediğimiz için almıyoruz. O zaman Jackie'yi bayağı zor olacak bence. Tamam. Zaten ben hiç kimseye saldırmaya çalışmayacağım. Zaten yapamayacak. Bence en kolay ulti bu arada Daryl'da doluyor. Burada hayır gelme. Buradaki robotları öldürürsek o yüzden ama öldürme. Ama öldürme. Gel ama öldürme. Şöyle canımız bir dolsun. Aa, ölürse var ya çok kötü olur gerçekten. Ya gerçekten ya. Arkadaşlar, tuzlu su içmek istemiyorum ya. Neyse.
Neyse şimdi acıyla devam ediyoruz. O zaman şimdi Bibi görevini yapalım bir. Bibi nerede Bibi? Ha, Bibi. Hemen şöyle, bu da bayağı zor. Ama ben Colt'la 3 kişi öldürebileceğimi düşünüyorum. İnşallah öldürebilirim yani. Şunu bir alayım. Gel. Şöyle alan eğer daralırsa biraz iyi olur. Hiçbir adama sataşmak istemiyorum. Yoksa ölürüm. Ölmek de istemiyorum. Mesela sana belki sataşırım. Sataşma bana. Sataşma, sataşma. Hayır ya. Az kalsın istiyordum da şuradaki Jack'i. Bu kostüm çok güzel. Jack'i mi ki bu? Jack'i değil mi sanırım bu? Bu Jack'i mi? Uy, balonla aldım. Ama neden aldım? Çünkü ölecektim. Birazcık ortaya pusalım. Şöyle inşallah bul beni görmüyordur. Tamam şöyle pusalım bir. Neden gitti? Neden bana saldırmadı? Neyse. Şuradaki bulla inşallah şuradaki bulla sona kalmam. İnşallah kalmam. Ulti kullanmasın inşallah. Ulti kullanmasını istemiyorum. Hayır, ulti kullanma bana. Hayır, ulti kullanma. Ulti kullanma. Aa, tamam. Kazandım, kazandım. Gel öldür, gel öldür. Tamam. Biraz ballıyım, biraz da yaptım. Ama çoğu bal. Gerçekten bayağı ballıyım. Ama bence bu sayılır. Bence sayılır. Bence sayılmalı. Başarılı. Tamam. Ben bu görevi gerçekten hiç yapamayacağımı bekliyordum. Ama yaptık. Tamam, o zaman son görevimiz Colt'la olacak. Hemen şuradaki Colt'u bir alalım. İnşallah bunu da kazanırım. Tuzlu su bir kere içmiş olacağım. Seni öldürmeye çalışayım mı? Oo, ama öldürme beni. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Hayır, öyle gitme, gitme, gitme. Tamam, artık yoksun.
Artık yoksun.
Gerçekten çok içimde kaldı ya. Gerçekten bunu yapmak çok istiyordum X5. Gerçekten çok kötü bir tadı var. Yapmayın. Gerçekten yapmayın. Bu arada size söylemeyi unutmuşum. 7617 kupa olmuşum. Siz de bir önceki Brawl Stars videomda 3000 kupalarda falandım. Nasıl bir kastıysam yani. Tamam o zaman. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.